Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boyama yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Önce açalım. Arkadaşlar çıkartmaları tutup yapıyoruz. Buradaki çıkartmaları yapalım. Buradan başlamıştık. Bu çıkartmayı bulduk. Sıra köpeği bulacağız. Önce köpeğimizi bulalım. Köpek nerede? Nerede köpek? Nerede? Burada. Ama bir tane daha köpek olacak. İşte burada. Bakın. Gelin gösterin. Burada hemen alalım çıkartmamızı. Böyle koyalım. Allah dur, yırtıldı. Şöyle gelin. Şimdi hemen çıkartalım. Şöyle. Sakince. Tamam. Şimdi de koyalım. Köpeğimiz neredeydi? Buradaydı. Şimdi koyunu bulacağız. Koyunu da bulalım hem. Allah. Ne ara çıktın sen? Otur bakalım. Arkadaşlar koyunu bulamadık maalesef. Koyunu koyamamış. O zaman hemen başlayalım. Önce çiçeklerden başlayalım. Yeşilimizi alalım, boyayalım. Buralarını yeşil. Buralarını yeşil boyayacağız arkadaşlar. Şimdi de sıramızı açalım. Hoppa. Şöyle gösterelim. Şimdi hemen boyayalım. Çok güzel boyadım ama. Taşırmadan boyuyorum. Tamam. Hemen kapatalım. Gösterelim. Ben de gösterelim böyle. Şimdi ise arkadaşlar ağaçları boyayacağız. Ağaçlarımızı o zaman hemen boyayalım taşırmadan. Şöyle. Arkadaşlar önce ben ee, önce ben buralarını yapacağım çünkü taşırmayayım diye. Hemen yapalım. Arkadaşlar buradaki çıkartma değil miydi? Ana. O zaman şöyle hemen boyayayım. Boyadım arkadaşlar. Ha şurada kalmış. Şurada hemen boyayayım. Arkadaşlar buradaki şeyin e, şey nasılmış? Böyle şey boyayacakmışız arkadaşlar. Kırmızı. Kırmızımızı alalım. Nasıl buralarını boyayacağızmış. Tamam biz de öyle yapalım. Birazcık taşırdım ama bir şey olmaz. Bir de sarımış. Sarımızı alalım. Hemen de yapalım. Şimdi sarımızı hemen boyayalım.
Tamam. Şimdi köpek. Köpek nasılmış? Kahverengi. Hemen kahverengimizi alalım. Taşırmadan da boyayalım. Gösteriliyor mu? Şöyle yakınlaştır. Tamam, yeter. Hemen boyayalım arkadaşlar. Şöyle bir de kahverengi gözü var. Hemen boyayalım. Arkadaşlar kamera iki saattir hareket. Allah. Ben tutarım. Şöyle. Arkadaşlar şuralarını boyuyorlar. Tamam, bir de e, dili arkadaşlar. Of, şimdi dili de kırmızı. Allah, kırmızı nerede? Of. Arkadaşlar şimdi boyayalım. Şimdi kahverengi. Ayaklar kahverengi mi? Evet. Hemen boyayalım. Arkadaşlar e, lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Hemen de yapalım. <laughs> Şey hangi renk? Tamam, tasması şöyle. Sarı bir de. Tamam. Şimdi civciv sarı. Apı. Taşırmadan yapacağım. Şöyle şurayı da böyle yapalım. Arkadaşlar şimdi ağaçlar kaldı değil mi? Of, tek elle yapamıyorum ya. Tut. Tut bakalım. Ben tutarım arkadaşlar. E, şimdi ağaçta kaldık. Ağacımızı hemen boyayalım. Allah. Oh, elim yoruldu. Arkadaşlar sizin için taşırmamaya. Şimdi taşırmamak istiyorum. Arkadaşlar oh.
Şimdi buralarını da boyayalım. Şöyle şuralarını da boyayalım. Şunu tut bakalım. Ama tersten değil. Buraya gel. Arkadaşlar hemen tut bakalım. Aferin. Şimdi hemen başlayalım. Şuralarını böyle yapalım. Oh, yoruldum resmen. Tamam. Şimdi arkadaşlar koyun bembeyaz olur. Onun için koyunu boyamıyorum. Aa, güneş kalmış. Şuralarını da boyayacağım. Güneşimiz de oldu. Şimdi arkadaşlar öbür say sayfa diyecektim. Yılan gördüm. Ha, burada ana kedi var. Durun, önce at, kedi ve kelebeği bulacağız. Önce atımızı bulak. At burada. Yok, bu, bu değildi. Bakayım. Lütfen. Atımız böyle. Bakayım. Atımızı hemen alalım arkadaşlar. Düzgün tut. Arkadaşlar kamera bu. Hemen. Önce atımızı hemen koyalım. Bu at mı? Aynı mı? Evet, aynı. Şimdi kedimizi bulacağız. Kedimizi de hemen alalım. Durun arkadaşlar. Böyle alınıyor. Başka bir şey hiç. Puh, git artık. Hadi gel kedi. Ay, kedimizi de alamıyorum. Arkadaşlar böyle yapacağım. Başka bir çare yok.
Ala, almaya çalışıyorum da köpek çıkıyor. Durun ben bunu alıp geliyorum. Alamadım resmen. Kız alınmıyor. Kız gelsene buraya. Arkadaşlar alacağım resmen. Heh, aldım arkadaş. Aldım arkadaşlar. Heh. Normal. Arkadaşlar yanlış kedi almışım ya. Şimdi kelebek. Yok ya. Kelebek kalsın. Atı tataram, I love you. Şimdi atımız mavi boyanmış. Bizim mavimiz var. Mavi mi boyanmış? Evet arkadaşlar, bakabilirsiniz mavi boyanmış. Arkadaşlar ee, bir tane sayfa yapabildim maalesef. Sizi seviyorum. Görüşürüz.